Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir ve bıçak serimizin 4. bölümüyle karşınızdayız. Karambit'le arkadaşlar karşınızdayız. Yine Ali var. Ali hoş geldin.
Hoş bulduk. Yine ben, yine ben.
Evet arkadaşlar, bu arada çok sorulan bir soruyu sizlere hemen aktaralım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar facecam neden yok? Diğer 3 videomuzda facecam kullanmadık. Bu videoda facecam yok ama yakın zamanda sizlere bunu telafisini yapacağım arkadaşlar. Facecam'i kullanma gibi bir olanağım olmadığı için yakın zamanda sizlere bunun için elimden gelen imkanları sağlayıp facecam'de kullanacağım arkadaşlar. Bu arada soran arkadaşlar teşekkür ederiz. Hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Hazırı veriyorum. Ali öncelikle nasılsın?
İyiyim kanki. Yeni bir seri, yeni bir seri diyerek diyerek daha çok heyecanlı bir şekilde bu seriyi başlattık. Bu serinin her bölümünde çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar. Çok da keyifli oluyor. İzlerken arkadaşlar keyifli olduğunuzu umuyoruz. Biz çekerken keyifli olup hatta üzerine tekrar izlediğimiz zaman da mutlu oluyoruz arkadaşlar. Sizler de öyle umuyorum. İnşallah öyledir değil mi Ali?
Aynen kanki. İzleyicilerimize güveniyoruz. Bak bizlere destekleyeceklerine inanıyorum ben.
İzleyicilerimiz candır.
Bu videoya yine bir 15 like bekliyorum.
İnşallah gelir arkadaşlar. Sizlere güveniyoruz takipçilerim, değerli takipçilerim. AG Ordusu'nun takipçileri. Unutmayın. Evet arkadaşlar.
Bu arada 1000 abonem var, neden 15 like istiyorsun diyenler olabilir.
Evet. Evet.
Neden? Çünkü sizi fazla sıkmak istemiyoruz arkadaşlar. Kendi keyfiniz bilir. Eğer video hoşunuza gittiyse like atın. Eğer desteklemek istiyorsanız like atmayı her zaman unutmayın.
Ali'ciğim canın gitti mi?
1000 abonemiz var deyip de 500 like istemek biraz şey kaçar.
Hesap
Böyle nasıl diyeyim?
fazla abartıya kaçar. Ama yakın zamanda o günlere de inanıyorum arkadaşlar.
Aynen abartıya kaçar.
Sizler o like'lar atacağınıza inanıyorum.
Ya ben de inanıyorum. O günlerde gelecek. Evet oy. Çok inanıyorum ben. İleride daha çok like'ları alacağız. Ama şimdilik 15 like istiyoruz.
Ay HS yedim. Ali biliyorsunuz diğer videolarda da HS atmayı çok seven bir şahıs. 4 canla 2 kill aldı.
Allahu Ekber. Oo.
Nemrut'ta oynamak istedik arkadaşlar.
Karambit varken de iyi HS'ler gider.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Nemrut'ta arkadaşlar keyifli olacağını düşündük. O yüzden Nemrut'tayız. Sizler de daha fazla farklı bir harita istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun. Sizler de olsun.
Önceki bölümde Ustura da daha iyi HS atarım diye iddia ediyordum. Çok HS gelmedi ama Karambit'te size söz veriyorum HS gelecek.
Allah.
Of, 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 of. Karambit de seviyorum arkadaşlar. Karambit de çok kullanılabilecek bir aslında bıçak alabilirsiniz sizler de.
Abi karambit silahların babası ya.
Ama Ustura'nın Ustura daha seri hareketler yaptırıyor.
Zıplama da şu ES'ni bir atayım kanki.
Ne kadar komik.
<laughs> Oğlum. Ay ben de vurdum ama ben de vurdum.
Aha.
Ben de vurdum ya.
100 canım var kanki.
Kaç?
100.
Hadi canım. Aa HS.
İşte bu. İşte bu.
Kapak yapayım dedim. Kapak yapayım dedim. <laughs> Olmadı.
<laughs> İşte bu kanki. Gel kanki. Aa! Aa baga bak.
Nerede bak var? Anlamadım.
Kafana attım. Boynuna saplanmış gibi oldu. Zıplıyorsun diye daha çok yukarı kaldırıyorum.
<laughs> Bazen zıplamak iyi değildir kardeşim benim.
<laughs> Çekirge bir zıplar, iki zıplar.
Neredesin oğlum ha?
Neredesin?
Buradayım ya. Gel buraya.
İkimiz de birbirimizi arıyoruz. Bomboş arazide.
Oğlum ben zıplamayacağım abi. Bundan sonra zıplayınca sen daha iyi atıyorsun bana, vuruyorsun. Direkt.
<laughs> Kanki zıplayınca karnına falan giriyor.
Sen uzakta, ben uzakta. Gelelim geçelim köprüden birleşelim. Ve ben sana
Aa,
ölüm hançerini saplayayım.
aa, aa, aa. <laughs>
<laughs> Aa! Maniler. Evet. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Ama eğilme. Eğilirken de dikkatimi dağıtıyorsun.
Ay bu sefer yemedi, bu sefer yemedi.
İşte bu kadar.
Yeseydi güzel olurdu.
Arkadaşlar ben killeri HS olunca sayıyorum. Diğer killerimi saymıyorum. Allah.
Ben her kilimi sayıyorum, bana ne?
Ya şu köprüyü geçen ölüyor, ben anlamadım.
Sırat köprü.
<laughs> Tövbe tövbe.
İki kişi lider katili.
Nasıl lan, benimki duvara çarptı.
Gel gel, seni bekliyorum. Düştüm mapus damlarına.
Hadi duvar çarptı. Hadi.
Görüşelim seninle.
Ah! Ne?
Şaka gibi ya. Nasıl vurdun?
Evet. HS gitmedi. Ben ona şaşırıyorum.
Sen HS atamazsın oğlum. Yaşlandın artık ya. Çocuklara bırak. Şeyi.
Ama yani illa çekeyim mi su toksi taban şeyi?
<laughs> Tabanca.
Konuşamıyorum. Ben bugün konuşamıyorum ya.
Ali bugün arkadaşlar.
İlla çekeyim bıçağı. Özürlü yemin ediyorum özürlü oldum.
İki kişi lider katili.
Öl artık, öl artık.
Ay! Ay kız gibi ses çıktı.
<laughs> Kaçma. Kaçma.
Ama olmaz ki böyle ya.
3 kişi. Lider katili.
Kolum girdi ya. 100 mü?
Hiç değmedi ki.
Bu arada Zula yetkililerine sesleniyorum. Bu yeni oldu. Bu güncelleme geldiğinden beri şılak şılak diye işleme sesi geliyor ama can gitmiyor.
<laughs> Ya oğlum oynamayı bilmiyorsun da ondan dolayı olabilir mi?
Kasap. Temiz iş.
Arkadaşlar yine 4 tane çarpıyı kastık. Oh. Ama doğuyordum, doğuyordum. Yemin ederim doğuyordum. Vallahi doğuyordum, billahi doğuyordum.
Bana ne, bana ne, bana ne. <laughs>
Bana ne? Bana ne? Aa, HS'ye gitmedi lan.
Oğlum, ben de anlamadım. Benimki de gitmedi. Gel buraya. Dur. Hazır olduğum anda. Bam lan. Ama ölmen lazım.
Vallahi ya.
Ama ölmen lazım.
Allah. Allah. Gel gel gel. Ah. Ah.
<laughs> Garip garip ses çıkarma lan. <laughs> Lan ah be.
İntikam.
Ne oluyor bize?
Yuhuu. Gel buraya.
2 kişi. Temiz iş.
Allah ya.
Ya konuşma konuşma. Konuşma.
Benim en iyi olduğum silahlarda ben neden yeniliyorum ya?
Ustura dedin HS atarım dedin, yok. Sadece MB7'de attım biraz seri bir HS. O da tabii benim ilk video azizliğim tabii ki de. Normal olarak.
Ya inşaat bana o şey geliyor ya.
Uğurlu geliyor.
İntikam.
Bölgeden bölgeye değişiyor kanki.
Evet arkadaşlar. Ya sen iddialı oynamayacaksın. İddialı oynadığın zaman HS'yi atamıyorsun.
2 kişi. Temiz iş.
Oğlum ben ne atıyorum böyle be? Ali gel gel Ali gel. Gel gel Ali gel. El patron.
Arkadaşlar şu anda kolum koptu. Kolsuzluk var.
<laughs> Kolsuz Ali. Bundan sonra sana kolsuz diyeceğim.
Dur lan yorumlara şimdi kolsuz molsuz yazarlar.
3 kişi.
Kolsuz Ali.
Temiz iş.
<laughs>
<laughs>
Kolsuz ya. Patronum evlenmiştin en son. Ne oldu orada ya? Bir ara evlenmiş.
Ya.
Duymuştum.
Sadece şu bileğimdeki kalan altın saat kaldı.
Bakayım bir hani saat? Hangi saat?
Aha kolumda.
Hani?
Sol kolum.
Yemedin yemedin.
Oy!
Vallahi HS atıyordum.
Beklenmedik bir ES. Bilerek atmadım. Ne yalan söyleyeyim, elim kaydı.
Oğlum var ya.
Aa, aa,
Nerede? Aa!
İntikam.
B.
Allah'ım. Arkadaşlar gün geçtikçe artık sizlere bölüm attıkça sizler keyifle izlediğinizi düşünerek daha keyifli öldürmeler yapıyorum Ali'ye.
İki kişi.
Arkadaşlar üzerinde fantazi uyguluyor.
Temiz iş.
Böyle olmaz.
El patron ya. Sana evlilik yaramamış el patron.
Ya of. Kanaldan atlıyor sanki ya. <laughs> Gel şuraya.
<laughs>
<laughs> Evet yine bir HS.
Yine bir HS.
HS'ler dikkatimi çekiyor.
Neyse senin HS'leri 2 mi saysak artık, ne yapsak ya?
İntikam.
Yani bence zor bir şey yapıyorsun. Bence 2 de sayabiliriz HS'lerini.
Yok kanki ya. Ölüm ölümdür ya.
1.5 sayayım. Hadi yarım sayabilirim, olabilir.
Dalga mı geçiyorsun? <laughs>
İki kişi. Temiz iş.
Ali'ciğim. Arkadaşlar bu arada bu video güzel bir like atarsanız diğer videoda inşallah Ali ile birlikte çift facecam kullanmayı düşünüyoruz.
Ya olmaz ya.
Tabii ki de sizler ne dersiniz? Ali'nin de çıldırdığında, öldüğünde nasıl haller verdiğini sizlere tepkilerini anlatmak istiyorum.
Üç kişi.
Ben sakin bir insanım.
Temiz iş.
Ali çok çılgın oynar. Değil mi Ali'cim?
Aynen.
Ne düşünüyorsun?
Aynen.
Ne düşünüyorsun?
Allahu Ekber.
Ne düşünüyorsun?
Ben artık HS MS istemiyorum. Direkt öldüreceğim. Gel buraya. <laughs>
Ali bana bak, benim doğduğum yere kadar hızlı bir şekilde gelirsen beni halledebilirsin. Ben burada zayıfım kendi tarafımda. Senin tarafta çılgın şey.
Onu ben de anlamadım. Kendi tarafımızda ölüyoruz. Allah.
İntikam.
Ya vallahi bok var ya. Bir şeyler var ya.
Ali sana bir gün bir şeyler olacak. Ali.
Ya olmaz ki böyle ya. Farka bak ya.
Sen diğer videolardan mı etkilendin? Ne yaptın ya? İzlemesen istersen diğer videoları.
İki kişi. Temiz iş.
Kendi bölgemde de ölüyorum artık. Yapacak bir şey yok.
Vallahi ya. Neyse hadi biraz seni şey yapayım. Gel gel. Gel.
Bak ya bak. Dalga geçiyor bak. Bak dalga geçiyor.
20 gidiyorum. La 20 gidiyorum. Ey bok ya.
<laughs> Oğlum ya. <laughs>
Maçı kazandın.
Ali.
Düz kazığa oturdum ya.
Ya kralsın ya. <laughs> Arkadaşlar bu son düşüşe Ali'nin güzel bir like bekliyorum. Güzeldi. Ali <laughs> sen süpersin ya.
İşte gidiyorum <laughs> bir şey demeden.
Ali'nin bu ölüşüne güzel like'lar bekliyoruz arkadaşlar. Diğer videolarımıza facecam'i kullanmaya çalışacağız elimizden geldiğince arkadaşlar. Bu videoda açıklamaya çalıştım sizlere. Eğlenceli güzel bir video oldu. Ali geldiğin için tekrardan teşekkür ederim. Ali diğer videolarda istiyorsanız arkadaşlar buna da bir like atın. Çok like istedim ama like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. İnşallah sizleri çok çok seviyorum. Ali tekrardan teşekkür ederim. Var mı bir isteğin arzun?
Abone olun, destek olun, daha çok like atın, daha çok like atın, daha çok like atın. Ne kadar çok seviyorsanız o kadar like atın. Sevginizi göstermek için de like atın. Başka bir şey demiyorum.
Destek için de like atın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay.